Balığa böyle bir şeyin mi var abi senin?
Bir hafta ben yapıyorum. Bir hafta da hanım e, karides yapıyor. Bir de marukan yemeği var, onu yapıyor. Güzel oluyor
He.
Deniz mahsulü makarnalar.
onlar da.
<chuckles>
Yok. Deniz mahsulü yani bizim hanım Hollanda usulü yemek yapmaz genelde. Hollanda usulü iki yemeğe sadece işte geçen hafta yedim. Bir yanlışla şöyle aynı şu elimdeki zımbırtı kadar bir beyaz bir şey geldi masaya. Şu kadar.
Şöyle düzeltelim.
Şöyle bir şey. Bu patates yani, yanlış anlamayın.
Evet abi.
<laughs>
<laughs>
Küçücük bir şey geldi masaya. Ben de kayn şey, kers yemeği, bunların kersavantı vardı ya. Kaynanam da benim için özel tavuk yemeği yapmış.
Evet abi.
Gel dedi, ben tavuk vereceğim sana. Tavuk aldım. Onlar domuz eti yediler o akşam. O sadece kerste yiyorlar domuz
İşte rank, rank'a
Hıı.
etini.
şu an giremiyoruz. Furkan'la oynuyoruz ya.
Domuz eti de yenir abi.
Ben de o az önce gösterdiğim patates gibi bembeyaz bir şey geldi.
Onlar için değil. Rank için bizim Aziz ya da Giray falan lazım.
O şeyde, masaya, kasede. Ben de kaşıkla aldım. Soğan gibi görünüyor. Soğan zannettim. Kaşıkla aldım. Yedim. Sonra bir iki tane yedim.
Şey
Bir iki tane yedikten sonra hanım döndü benim tarafa. Ne yapıyorsun dedi. Ne yapacağım dedim. Yemek yiyorum. Üşemiyor musun dedim yani, Allah Allah. Ne yedin dedi.
Eee?
E dedim annem dedim şey tavuk yapmış ya ondan verdi bana, onu yiyorum. E yanındaki ne dedi? Soğan dedim. Hangi soğan dedi. E soğan işte abi, bak küçük soğan dedim. Bak bir tane daha aldım attım ağzıma soğan dedim. Bak ne güzel çıtır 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 çıtır. Aşkım dedi geçmiş olsun domuz eti yedim dedi.
Now, the high notes. The Kingfish.
Nasıl domuz? Kırmızı değil bir
And
Aha.
şey değil.
finally, the Boundless. It's game time, folks.
Eee, abi?
Soğan gibi tadı var dedi.
Geçmişler olsun.
O nasıl domuz eti de böyle.
Abi tadı güzel miydi?
Bilmeden yiyince günah değilmiş abi.
It's all about money, speed, and
Bu
Tadı güzel miydi abi?
strategy and quick cash. The team to bank enough cash the quickest will seize the day.
ya bildiğin soğan yani, sadece soğanın özüne domuz eti bastırmışlar ama ben onu fark etmedim.
You said it, Scotty. Let the financial foot race begin.
Hani dört tane mi beş tane mi ne yedim işte.
E he.
A majestic move from the Kingfish as they start to open Vault one.
Bayağı da hoş. Tavukla birlikte bayağı güzel gitti yanında. Ben de soğan hani ne güzel düşünmüşler dedim.
A!
Tavuğun yanına, etin yanına soğan. Mantıklı da olmuş dedim.
Üstten mi girelim diyorsunuz?
He.
Ne yiyeceğim? Sen onu boş ver. Geçen akşam pederdeydim. Kayınpederde oturuyoruz. Oğlum diyor, Hollanda usulü her şeyi yiyorsun dedi.
E abi?
It's on, Scotty.
Yukarıda turuncu var belli.
Şarap içtim, viski içtim, şey, şampanya içtim dedi.
We've got our first elimination.
Warm-up is definitely over.
Dedim ben babamla rakı içmiştim. Şarap içsem, şampanya içsem ne olur dedim yani ne?
Attım dışarıya.
Ha?
Aha.
Ondan, ondan sonra çiğ balık yiyorsun dedi.
Turns out that there are plenty of fish in the sea.
Suları yapıyorsun dedi. Tam bir Hollandalı
Ah be.
Only one
gibi
Bütün takımlar burada.
contestant left on the Kingfish.
Wipe mı?
Sadece bir şey yemedim dedi.
Evet.
Ne yemedim dedim.
The Boundless will need to come back.
Onu da dedi birlikte yiyeceğiz dedi yakında dedi. Neymiş o dedim. Kikir bili dedi. Ola Allah diyorum. Kikir ne acaba? Hiç yabancı gelmiyor bu kikir ismi bana.
A'ya gidiyorlar.
Kikir bili biliyorum. Bili kötü.
A'ya mı gidiyorlar?
The Boundless have returned
Gittik A'ya.
Yani
Evet.
to the arena.
götün kibarcası bili. <laughs>
A!
Normali e, Kont yani
The high notes are all fired up. They've started our first
Ben hızlıca giderim.
kont ama kibarcası bilir.
cash out.
Ama kikiri çözer, kikiri çözer.
Birisi bir kişi yukarıda, bir kişi
Ama böyle dedim, anlamamazlıktan gelmemez. Ha güzel iyi yeriz dedim.
Gaining the advantage now, we have the high notes.
Aa, karım dedi ki kikirin, kikirin ne olduğunu anladın mı dedi.
Oğlum ha light bu arada yukarıdaki. Emre var.
Dedim anlamadım ama. Dedi ki kikir dedi bak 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 zıplıyor ya dedi. E dedim e, o işte dedi kikir. Hayır.
kaldırıyorum.
Furkan o pompalıyla yakın oynaman lazım.
Aha.
Kurbağa götü.
<chuckles>
Çok, çok vurmuyor kanka.
Dedim babanı yemem.
Evet.
Of içeri.
Lan götür.
Molotov aldım.
Buraya aşağı alamadım ama yatırmadınız beni.
Yukarıda bir kişi.
Dondun abi lan.
Aziz neredesin ya?
Aşağı düştü, aşağı düştü.
Alo.
Ya çocuk çocuk.
Eyvallah.
Alo.
Alo.
Ses var, görüntü yok. Geldin.
Yukarıda bir kişi var.
Geldi arkanıza.
Well, the cadence of the match
Tamam aldın onu, kimse kalmadı.
Mermim yok, mermim yok.
stopped the high notes. They're down to one member.
Ne oynuyoruz lan?
Koysam mı, yapmasam mı?
Finance.
Kim var?
Alıyorum, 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 alıyorum.
Yayından bir arkadaş geldi.
Team wiped.
Al.
Bir şey unuttum ama ne unuttum?
It's the Boundless out in front.
Birini çağırabilecek misin?
Barış indirdi mi?
They're unstoppable right now.
Furkan mı oynuyor?
The Boundless just stole a cash out.
Aha.
Hızlıca çağırıyorum.
Çağır, ben Tony'yi kaldıracağım.
Çağır.
The high notes are rejoining the match.
Bunu da Marmaris'ten aldım tatile geldim diye.
Ne zaman geldin abi?
Balkon.
Aa, turuncu, turuncu, turuncu. Mor da mor da. Kaç en iyisi kaç.
Adam dedi ki her şey organik bende. Sizin içinde. Ne oldu?
Osuruk mu?
Aldık.
It's in!
Aldık aldık.
The Boundless make a bold statement with the first cash out of the match.
Bal aldık. Bal niye ki içinde ben şeker yok.
İyi ki hızlıca dalmamışım.
Arabada şeker lazım. Denizli'ye gidene kadar baktım şeker tuttu.
<laughs>
İyiydi ya, güzel.
Dedim dönüşte şişeyi kaldır atayım kafasına ama neyse dedim.
Niye Ankara'ya gelmiyorsun?
Ankara'ya önümüzdeki önümüzdeki ay Tayland'a gideceğim.
Koç C güzel bu arada.
Tabii ya.
Alırsak oturalım.
Tayland'da ne yapacaksın abi?
Tabii ya, Tayland ya.
The Boundless are making a move by Vault two.
C'ye mi gidelim?
B mi C mi?
Ee, ondan sonra geçeceğim.
Abi parayı bana salın, ben hızlıca taşı.
Trabzon'a gideceğim.
Olur olur, B mi C mi?
Trabzon'dan bir araba kiralayıp
Nasıl isterseniz, benim için sorun değil.
oradan Ankara üstü Antalya'ya doğru geçeceğim.
Vallahi bana da hiç fark etmez de. Onlar gelmişler.
Arma abigil nerede?
C.
Nasıl aman abi.
Arkam bir var.
C'ye taşıyorum. C'ye taşıyorum.
Neredeler? Gelmiyorlarmış. Hayır, gelmiyorlarmış Discord'a.
Oh, the Boundless are in
Benim arkamda
Kanka
trouble!
var. Arkamda var.
bana ne zaman
Just one contestant left to
Arkamda var.
yakın oyna, oyna desem abidik gubidik
hold down the fort.
Arkamda var benim.
yerlerdesin ya.
Değil mi?
Sen
Yakın demedin ki bana. Seni takip ediyordum. Sen ne ara benim arkama geçtin?
<laughs> ya, ya oğlum.
Yan yanaydık zaten. Ya kardeş sinyale düşmüşsün.
Benim burada pesilim olacak. Ne oldu pesil?
Peşin ne abi?
Oğlum.
Ne?
Nane.
The Boundless just jump-started a cash out.
C'ye mi?
Ne var yemekte?
Aynen burası işte.
Ne yiyoruz?
Yemekte şey var ya, tavuk etli, patatesli, havuçlu tavuk bezelyeli.
Oo. Yenir abi.
Baharatı biraz fazla seviyoruz. Ne kadar baharat varsa içine basaydım ama şimdi arayla.
Abi hızlı çık oradan. Ben tattım oğlum var.
Ondan da biraz basayım.
Abi kimyon kat.
Birazdan burası kalmaz ya.
Yok yok benim oyun kapandı.
Kekik kat biraz.
Nasıl?
Crash verdi.
Köri bu suluysa katma abi köri.
Benim pardon. Aziz gelsin Aziz.
Lan ben girdim oğlum, oyuna girdim ben. Devam edin.
Oğlum beni crash attı ya.
Lan devam eden oyuna nasıl girecek manyak?
Geliyorlar geliyorlar. Morlar geliyor. Morlar geliyor.
Üf.
Sen crash yediysen tekrar bağlanabiliyorsun.
Değil mi?
Komple atmış o.
Ben buna toz,
Çöpü attım da korunmayacak.
toz sarımsak mı kullansam, canlı sarımsak mı?
Geldiler geldiler.
Boz.
Birini aldım birini aldım. Diğerini alamam.
Oldu.
Ne içiyorsun abi?
Boundless are being pushed to their limits.
Biri turuncunun yarıcı.
Abi canlı sarımsak
Only one of them remains.
Ar
ez abi az bir şey. Diğerini ise içine at.
The Boundless have been rattled.
Filtre mi?
Time wiped.
Americano mu?
Vallahi bak. Toz sarımsak biraz daha böyle hani kızartma tarzında olduğu zaman güzel oluyor.
Aha morlar.
Abi filtre mi Americano mu?
Great move there by the Kingfish, stealing that cash out.
Abi,
Hı hı.
Ya ben böyle iki kişi falan
bizim var
The Boundless are rejoining the match.
imkanı yok da.
böyle bir regula
Arka.
Alırız bu.
organik bir kahve.
He.
Öyle organik olarak ben anlamadım. Regulanın birisi gelmedi bana. Kahvenin olduğunu
Yani abi kahvenin ne şey olabilir ki?
<laughs>
Alamam.
Nasıl bir katkı maddesi koyabilirler ki kahveye?
Ben öldüğüm tarafta bir kişi.
Organik olmaması için.
güzel
A reminder that our contestants will not experience any muscle
Tam öldüğüm.
organik.
atrophy or skeletal
He,
Kaç kaç öleceğim.
deterioration during our low-gravity
Taret kur taret.
Yani ilaç atmaz da kendisi içerse
event. It's all fun and games in the arena.
anladım. Doğru abi.
Cash out complete, and the Kingfish reap the rewards. The Kingfish are laying claim to the top spot.
Valite gidelim.
Yusuf abi telefonun kamerası kötü mü çekiyor? Böyle hep karınca karınca. Bilgisayar mı? He. <chuckles> He.
arka planda şey yapıyor. Oyun e,
The Boundless are going through a rough patch with only one contestant still standing.
Hmm.
Belki gireriz diye güncelleyeyim dedim ama sen de başka bir
Yo yo çıktım ya abi. Crash attı. Tekrar aynı maça bağlanmıyor.
Vault three is being unsealed by the Kingfish.
Çıktım ben de.
Bağlanıyor oğlum. Reconnect yaptığın zaman bağlanıyor lan.
Bağlanmadı. Girdim oyuna. Bağlanmadı. Bir şey yazmadı.
Paraya kaçırmasına izin vereceğim.
Zaman geçmiyor işte ya. Yoksa yemek yapmak benim işim değil de.
He.
Ben de yaptım
We're at the end of this game show event. What a spectacle!
Abi ton balığı yiyor musun?
Nereye kaçıyorsun ya?
Yani
Hı. He, mantıklı.
Kaçırdım kaçırdım kaç.
Kaç kaç.
Ton balığı yapıyor musun abi?
Topuk topuk. Top.
Bu balığı biz yemiyoruz. Demir, aşırı demir
Bir can vallahi bir can.
Ee, ne oluyor Demir?
Üfürseler öleceğim yani.
Aşırı demir fazla. Ağır.
N- Nasıl bir zarar olabilir ki abi?
Ne bileyim ben oğlum, bizim hanım hasta doktor olduğu için o ne derse
Ha gayret.
Arkam
bir tane
He,
The second half of this match is underway.
parayı aşağı düşün. Para patlatır.
I bet there's a highlight reel play on the horizon, June.
anladım abi.
We're in for a wild ride. Every second counts in this action-packed match.
Cash out in progress thanks to the Boundless.
<chuckles>
Tavuk balık da yiyor ama yakında yer balık
Mor. İki gitti mor. Son son kaldı son kaldı. Yok kaldırmış birisini.
de yediğim
Olmaz.
Ah be.
Olmaz.
Beni kaldırabilir misin?
Sen ufaktan böyle bir tuz serp abi.
Şarjörüm yok ya.
The Boundless will need to try again.
Aa hepimiz öldük.
Team wipe.
Diğer bir boka yaramadı
That could have an immeasurable impact.
Turuncuya bak.
ki. Hiçbir şey yapmadı.
The High Notes just orchestrated a harmonious heist.
Geldi, öldü, <laughs>
Impressive steal.
Ot, ot tuzu
İzledi yani.
Bu neymiş?
Ne?
The Boundless are re-entering the arena. The Kingfish are fighting an upstream battle now.
Senin yerine bir tane çocuk bağlandı da.
Only one contestant left on their team.
Geldi yürüyerek böyle baktı mal mal. Öldü.
Zehirler abi. Abi oturduğun ev müstakil mi apartman mı?
Müstakil de.
Oy morun biri gitti görünmezdi.
He.
Allah nasip ederse
Sanli. Ah be.
He. Çünkü mutfak çok küçük geldi bana.
Canı yok ya arkadakinin.
Ondan bir sorayım dedim.
yani kendi evimi eski evime kaptırınca böyle
İzin vermedim.
A! Nasıl yani abi?
Ah be.
Tek başıma alamam ki.
bana kaldı eski evim işte. Büyük bir evim vardı.
Türkiye'de mi abi yoksa Hollanda'da mı gene?
Alamam zaten tek.
Türkiye'de mi Hollanda'da mı gene abi?
Neyse uzadı en azından.
Vallahi güzel.
He. E abi Hollanda'da da mı şey hep kadınlar haklı çıkıyor böyle durumlarda?
Cash out complete, and the high notes just got richer.
Yok kaptırdım derken hani ya sen devral dedim ya ben devralayım.
Eyvah.
O devraldı.
Mor.
Geçen öyle işte şey olmuş.
Ay şansa bak.
Tamamlanmış. yüz elli bin lira girmiş hesabıma.
Öldü.
Dörde gidiyor.
Oh, I love the smell of a fresh vault in the arena.
Sonra elli lira bunun Ev
He.
The only remaining contestant on the high notes
benim zaten.
Anladım.
has an
Anladım abi.
Ev
opportunity to shine
Kafi.
benim hala da
here.
ama o devralıyor.
Anladım abi.
Alsın bakalım.
Hıh.
Alsın bakalım alsın.
Geldi onlar.
E yüz elli bin euro ne kadar yapıyor abi? otuzla çarparsak yüz elli bin euro.
Neye kadar yapalım?
E, otuz milyon falan mı yapıyor Türk parasıyla?
Bunu
yüz elli bin euro.
Morun birisi burada.
Harbiden hesaplamıyor ha.
Bakın nasıl beğeneceğim mi görüntüsünü?
Geldim.
The Boundless are strong-arming Vault four.
Yardım lazım yani.
Fena durmuyor.
Ama, ama canı bayağı az. Killer yok mu?
On numara bu arada.
Şey yemeğine benziyor abi. Çoban yemeğine benziyor biraz.
Biz çabanız oğlum. Biz Türk'üz ama.
<chuckles>
Patlatıyorlar.
Ben bu lafını iki saat bitecek yere böyle
Sonra abi?
sonra gideceğim dedim olsun.
Kaçırıyor turuncu. Kaçıramıyor. Yok, kaçırdı bile.
He.
Bura ne olabilir? <laughs>
<chuckles> He.
Zaten
Arkasını
ananı sikeyim yavrum. Bir gözünü basarsa gözüm yok.
aldım paraya ka-
Moving to cash out D.
kaçan.
D mi gittik?
Ar
Move on cash box four.
Arkaya mı düştü?
Bas, bas.
A'ya gidiyor bu arada.
Çıkıyorum.
Önümüz, önümüz.
Ben spawn olacağım. Beni merak et.
As be ulan.
Attığım görse hanım siker adam.
Tankın canı bayağı.
Ben de saklı.
Eyvah.
Allah sağ olun.
Tereyağı.
Topuk vallahi topuk yok.
Tereyağı nereden alıyorsun abi?
Tereyağını burada marketten alıyorum da aslında marketten almazdım. Bugün bulamayınca marketten aldım.
Hmm.
Şimdi
He. Türk mü abi? Hmm.
Para izin vermedim almasını.
Let's go over there.
Aldım. O da kaç.
Anladım abi. Tatlı var mı abi?
Endless possibilities ahead as the Boundless have started again.
Tatlı.
Abi az zor olacak ya.
Tatlı.
A'yı korumamız zor olacak.
Ya tatlı yok mu abi? Tatlı yemiyor musunuz?
Not what you wished for?
Ha yok.
A birazcık küçüktü.
Adama çarptı.
Bizim evde şeker, süt ürünü, ekmek yasak.
Drop the mine. Explosive mine armed.
Aa!
A'yı yok ederler ya şimdi.
Evet evet.
Tuz, şeker, ekmek, süt ürünü, e, süt mamulleri
Halatlar
Süt. Süt ne alaka abi?
hepsi yasak. Sadece böyle tereyağı arada kaptırıyorum içerisine çaktırmadan.
Süt ne alaka abi?
Tereyağı ben
Ben onu anlayamadım. Süt ne alaka abi? Laktoz olduğu için mi?
sadece dışarı koymayın ya. Evin çatısının iç yukarısına koyabilirsin.
bu e, şeyden dolayı hanımın alerjisi var.
Hadi ben de içeriye koyayım, o çocuk şimdi yabancı.
Süt ürünü yediği zaman,
Bizimki değil biliyorsun değil mi o?
mamulleri ürünü yediği zaman karın ağrısı oluyor. O yüzden ben.
Nasıl abi?
Tamam. Abi la laktoz işte.
Bizim Furkan değil o.
Laktoz değil mi abi o?
Mor geldi, mor geldi.
Öldü.
Laktoz dedim ben.
Aldım aldım.
Lak lak.
Bizi attılar alt kanala ya.
Alas, the Kingfish have been wiped out.
Hadi geçelim biz abi alt kanala.
They'll need to learn to swim with the sharks out there.
Bir tane daha halat varmış. O, Aa, turuncu geldi.
A minute still remaining. Let's see what they make of it.
Gelsin.
Abi turuncu geldi bu.
Ne oldu? İkiniz mi kaldınız lan Yusuf?
Kes, kesin, kesin nişancı var.
Kingfish have respawned.
Keskin nişancı var.
He?
Nasıl?
İkiniz mi kaldınız?
Evet ikiyiz işte.
Evet.
Oyun bitsin.
The High Notes have found major trouble. Only one contestant left.
Ranked mı girdiniz, normal mi?
Düz ya.
thirty seconds left, June. Gah, I'm on the edge of my seat here.
Mor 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 mor. İçeri dalıyor.
Dalamaz zehir attım.
Ben de yaktım. Ölüyor. Öldü bile. Bir kişi de öldü. Kazandık.
İçerideyim.
G G. G G.
Bizde bizde.
ten seconds left.
Turuncu, turuncu dışarıda.
Time's up and the curtain falls on this
G G. Güzel.
Güzel.
match.
Elinize sağlık.
Eyvallah. Eline sağlık.
And now we celebrate as one team of contestants.
Senin de. Güzel gitti.
Furkan zaten yoktu. Onun yerine başka biri girmişti. Şu an ikiyiz.
Yine de kurt.
İkiyiz. Ee, Aziz de gelir şimdi üç yaparız.
Rank atarız o zaman.
Bittiyse rank atarız. Bittiyse bir tur daha girin, ben ranktayım çünkü şimdi.
Ya bak. Oğlum niye beş dakika beklemiyorsun ya?
beş dakika mı? Ben rankın üçüncü turundayım amına koyayım.
E kahpe niye ayrıldın da ayrıca girdin o zaman?
Oğlum oyundaydınız siz girdiğinizde işte ben de girdim.
O zaman biz seni bekleyelim.
Benim yani yenilirsek biter.
Üçüncü tur diyorsun.
Aynen.
Turnuvadaysa çıkamaz ya. Reportlarlar. Giremez sonra.